Değil. Yani Osmanlı'nın kuruluşu diye bir tarih yok arkadaşlar. Ya Osmanlılar böyle kurdele kesip limonata içip hadi bakayım Osmanlı'yı kurduk. Öyle bir gün yok. Öyle bir saat yok. Yaşanmadı böyle bir şey. Çok meraklıyız biz şey e, olmayan yerlere devlet yapıştırmaya. Olmayan yerlerde devlet bulmaya çok meraklıyız. Her yere illa devletler koyacağız. Her yere de illa devlet tarihleri vereceğiz. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin ne zaman kurulduğunu bana söyleyebilirsiniz. Böyle saatine kadar. Tamam mı? Ondan sonra Fransa beşinci Cumhuriyet ne zaman kuruldu? Saatine kadar söylersiniz. Amerika Birleşik Devletleri şu gün kuruldu. Saatine gününe kadar söylersiniz. Tamam mı? Ama mesela e, Rusya devleti ne zaman kuruldu? Bugünkü Rusya Federasyonu Putin'in başında olduğu değil. Rusya Federasyonu olan devlet değil. Ta tarihsel Kiev'de başlayan İskandinavya'dan Vikinglerin gelip yarattığı işte Moskova Knezliğiyle bilmem neyle ortaya çıkan o Rus devletinin tarihini bana veremezsiniz. Anlatabiliyor muyum? Osmanlıların ne gün kurulduğunu bana söyleyemezsiniz. Tamam mı? Çünkü bunlar kandaşlar. Kandaşlıktan uygarlığa geçmek süreç zaman alıyor. Bir günde olan bir şey değil, böyle şak diye devlet ortaya çıkmıyor. Biraz zaman sonra o devlet oluyor. O biraz zaman alan bir şey. O bir süreç. Arada böyle bir gri bölge var. Yani burası bembeyaz kandaşlık, burası kapkara uygarlık değil. Şu arası gri bölge. Burada devlet vardı diyemezsin. Pek çok eksikliği var. Şurada Fatih zamanında devlet vardı dersin. Burada Osman Gazi zamanında devlet yoktu dersin. Bu ikisinin arasında ne zaman devlet vardı tam bana cevabını veremezsin. Kurumların inşa edilmesi zaman alıyor. Bir günde olan bir şey bu değil. Bütün kandaşlıktan uygarlığa geçişlerde bu böyledir. Bunların tarihi olmaz. Tamam mı? Oraya Osmanlı kuruluş tarihi budur diye tarih yazanlar hukukçu değiller. Tamam mı? Her yere devlet koyma merakında olan tarihçi arkadaşlar. Yani ya devletin de bir tanımı var. Anlatabiliyor muyum? Medeniyetin de bir tanımı var. Belli müesseselerin, kurumların, belli hukuki yapıların oluşması lazım. Yoksa onlar devlet yoktur ortalıkta. Anlatabildim mi? O eskide tarihte de bu kadar Türkler devlet kurdu, bu kadar devlet yıktı diye anlatıyor. Onların çoğu da devlet de değil ayrıca. Erken dönem Roma'da devlet değil. Dört halife devri de devlet değil mesela. Ebu Bekir zamanında devlet yok. Değil mi? Peygamber Muhammed zamanında devlet yok. Yok. Osman Gazi zamanında da devlet yok. Anlatabildim mi? Şu gün devlet kuruldu diyemezsin onlara. Ama Fatih Sultan Mehmet zamanında devlet vardı ben sana derim. O artık tamamen kurumsallaşmış, müessesevileşmiş bir devlet orada vardır. Ama hangi günden itibaren var onu söyleyemezsin. Çünkü o bir süreç. Böyle bir günde olan tek bir olay değil. Bir sürü olay birleşiyor ve o bir sürü olayları birkaç jenerasyon içerisinde oluşumuyla ortaya çıkan bir müessese. Ondan sonra o Osmanlı kurulduktan sonra bak burada devlet vardı diyeceksin. Ne zaman? Deli İbrahim zamanında, değil mi? İşte Kanuni Sultan Süleyman zamanında devlet vardı diyeceksin. Osmanlı yıkıldıktan sonra Türkiye Cumhuriyeti şu tarihte kuruldu da diyeceksin. Ama Osmanlı ne zaman kuruldu bana söyleyemezsin. Yoktur öyle bir tarih. bin iki yüz doksan dokuzda devlet yoktur.
Yani yoktur arkadaşlar. Hala bunlar kandaştırlar çünkü. Resmi bir ordusu yok. Toplumsal bütünsellikten ayrı özel bir silahlı kuvvetler yok. Bilmem ne yok. Bir sürü şey yok. Hapishane yok. Anlatabiliyor muyum? Yani hukuk sistemi yok. Yazılı kanunları, hiçbir şey yok bu adamların. Nasıl devlet diyeceksin bu adamlara? Devlet değil ki bunlar. Ben onun örneğini şeyden veriyordum işte mesela. Bizans elçisi geliyor Roma'dan. Ondan sonra Halife Ömer'le görüşmeye. Halife Ömer'in sarayı yok. Üstünde başında işte böyle kıymetli ipekten, atlastan kıyafetleri yok. Malı mülkü yok. Fakir fukara, sıradan bir Müslüman adam o da. Kendisi de öyle diyor. Ben de Allah'ın kuluyum, sen de Allah'ın kulusun. Halife oldum diye sizden üstün değilim diyor. Değil mi? Roma'dan gelen elçi şaşırıyor. Ya dedin, halife dediğin imparator gibi bir şey. O öyle anlıyor çünkü. Böyle imparator mu olur diyor. Şaşırıyor. E değil çünkü o adam imparator. Çünkü o adam eşitler arasında birinci. Primus inter pares. Sınıfsal fark yok. Herkes eşit. Herkes karındaş. Herkes kandaş. Osman Gazi de herkes de eşit. Osman Gazi kimseden üstün değil orada. O kayılar, bayatlar, dodurgalar, diğer bütün Türklerden hiç kimseden üstün değildir Osman Gazi. Hepsi ona saygı duyar, onun peşinden gider. Kurumsallaşma diye video çektim, anlattım işte yani mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani devlet öyle kolay ortaya çıkan bir şey değil. Yani tarihçilerin yazdıklarına bakmayın. Ben hukukçu olarak söylüyorum size. Devlet değil Osman Gazi'nin. Osman Gazi bir devlet başkanı değildi. Anlatabiliyor muyum? Erken dönem mesela Roma'yı da hep devlet diye anlatıyorlar. Değil. Yani ya vergi toplamıyor. Kimseye maaş vermiyor. Ondan sonra ayrı bir ordusu yok. E hani devlet nerede o zaman? Yani nasıl devlet var diyeceksiniz ki Roma'ya? Çensor var, milleti sayıyor. Şunun şu kadar parası var. Gelin siz atlı olun. Sen işte arkadan böyle taş atarsın falan diyor. Öyle herkesin hep beraber imece usulü savaştıkları bir topluluk bunlar. Kandaş çünkü. Herkes eşit. Yani devlet yok ki ortada. Octavius'tan sonra Roma'da devlet var derim ben size. Ama ondan önce devlet şurada vardı, burada vardı. Bu kandaşlık uygarlığa geçti. Zor bunları söylemek. Yani insanların devletlerin olmaması da ayıp bir şey değil. Devletsiz olmak kötü bir şey değil. Ya devlet olmayan yerlere zorla böyle devlet yakıştırmak zorunda da değiliz. Ya devletsiz olunca insanlar eksik olmuyor. İnsanlık tarihi iki buçuk milyon yılsa bunun biz iki buçuk milyon yılın bu yüzde doksan dokuzluk kısmını devletsiz yaşadık. Hiçbirimizin devleti yoktu. O son yüzde birlik tarihimizde bizim devletimiz var. Zaman alan bir şey bunlar ve bir günde ortaya çıkan şeyler değil. Ne bileyim mesela Michel Foucault hapishanelerin icadını falan anlatıyor size. Görürsünüz. Erken dönem İslam toplumunda mesela neden hep bedensel cezalar var? Hiç dikkat ettiniz mi? El kesme var, ayak kesme var, idam var, kırbaçlama var, dövme var, bilmem ne var. Para cezası yok. Hapis cezası yok. Niye acaba? Erken dönem İslam toplumunda. Bunların hiçbiri acaba niye yok?
Çünkü erken dönem İslam toplumu uygar bir toplum değildir. Orada devlet yoktur. Anlatabildim mi? O devlet oluşum aşamasındadır. Orada devlet olmadığı için hapishane diye bir şey de olmuyor. Para cezası diye bir şey de olmuyor. Anlatabildim mi? Devlet olduktan sonra siz para cezanız olur, hapishaneniz olur, hapis cezası olur. O zaman insanları kırbaçlamayı, işte ellerini kollarını kesmeyi bırakırsınız da hapse atarsınız, para cezası kesersiniz vesaire. Anlatabildim mi? Dolayısıyla bunlar işte devletin olmadığını gösteriyor. Erken dönem İslam toplumunda devlet yoktu. Peygamber Muhammed zamanında devlet yoktu. Dört halife zamanında devlet yoktu. O yüzden hapis cezası da yoktu. Para cezası da yoktu. Mesela. Osmanlıların da erken dönemlerinde devlet yoktu. Osman Gazi'nin devleti yok. Orhan Gazi'nin devleti yok. Anlatabildim mi? Bu erken dönemlerde devlet yok. Devlet böyle acayip bir şey. Ve ben size bir aydan beri bunu anlatmaya çalışıyorum. Bir ay boyunca uğraştım, didindim. Devlet yoktan var edilirken kolay kolay ortaya çıkmaz. Tamam mı? Ortada zaten bir devletin varsa o devleti yıkıp yeni devlet yaparsın, çok kolay o. Sovyetler Birliği bir devlettir. Onu yıkarsın, Rusya Federasyonu'nu kurarsın. Şu gün şu saatte kuruldu dersin. Uygarlıktan uygarlığa geçiyorsun. O kesin. Ama kandaşlığın uygarlığa geçerken bunun saati günü olmaz. Söyleyemez. Yani demek ki neymiş arkadaşlar? Yani bizim problemimiz şu. Ee, e, bu aslında yani bir problem değil belki de. Bizim standart bilişimsel sürecimiz, düşünce halimiz, yani doğal halimiz bu. Biz şimdi bu çevremizi, dünyamızı gözlemlediğimiz şekilde zannediyoruz hep hayatı. Yani biz zannediyoruz ki biz şimdi böyle yaşıyoruz. Bizim hayatımız böyle. on bin yıl önce de insanlık böyleydi. Değil. Yani şimdi bugün çekirdek aile var. Ataerkil yapıdayız. Zannediyoruz ki on bin yıldır böyle değil. Yani şimdi bir devlet çatısı altında yaşıyoruz. Devlet diye bir şeyler var. Zannediyoruz ki on bin yıldan beri devlet var. Değil. Yani eski insanların zihinsel yapısı sizinle aynı değildi, benimle aynı değildi. Başka bir hayat yaşıyordu onlar. Ve bu zihinsel yapıya ulaşmak belli bir şeydi. O bir merhaleydi. Bir nevi toplumsal evrim geçirdik.